Esma'un Nebi'ye dair bir. Bundan önceki dört makalemizde, Allahü Teala'nın Esma-i Hüsna, dair bazı ayeti kerimeler, bir takım hadisi şerifler ve o konuda yazılmış bazı eserlere temas etmiştik. Şimdi de Esma'un Nebi, yani Resulullah Efendimizin isimleri, konusunu işlemek istiyoruz. Resulullah Aleyhisselam'ın has isimlerinin yanı sıra diğer bazı isimleri de vardır. Kur'an-ı Kerim'de, Muhammed ismi, dört defa ve Ahmet ismi ise, bir defa geçer. Muhammed ismi geçen ayeti kerimelerin mealleriyle işe başlayalım. Muhammed aleyhisselam ancak bir Resuldür. Ondan önce birçok Resuller gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse, siz ardınıza dönecek misiniz, dininizi bırakıp savaştan kaçacak mısınız? Böyle yapan, elbette Allah'a bir zarar veremez, fakat şükredip sabredenlere, Allah elbette mükafat verecektir. Ali İmran, 144 Muhammed, aleyhisselam, kendi sülgünden olmayan, erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. O, Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur. Ahzab, 40 İman edip salih amel işleyenlerin ve Rableri tarafından bir gerçek olarak Muhammed, aleyhisselama, İndirilen kitaba inananların kötülüklerini Allah örter ve durumlarını düzeltir. Muhammed, 2. Muhammed, aleyhisselam, Allah'ın elçisidir. Onunla birlikte olanlar, eshab kiram, kafirlere karşı çetin ve metin. Kendi aralarında merhametlidirler. Onları rükû ve secde halinde namaz kıldıklarını, Allah'ın fazlını ve rızasını kazanmaya çalıştıklarını görürsün. Yüzlerinde secde izinden nişanları vardır, yüzleri nurludur. Bu, onların Tevrat'taki vasıflarıdır. İncil'deki vasıfları da şöyledir. Onlar, eshab Kiram. Filizlenmiş, gittikçe onu kuvvetlendirerek kalınlaşmış, gövdesi üzerine dikilmiş, ekicilerin hoşuna giden ekine benzerler. Allahü Teala, böylece onları, eshab Kiram'ı çoğaltıp güçlendirmekle, kafirleri öfkelendirdi iman edip salih amel işleyenleri mağfiret edip, onlara eshab-ı kirama büyük ecir vereceğini vaad etti. Fetih 29 Allahü Teala, diğer peygamberlere, ya Adem, ya Musa, ya İsa gibi kendi isimleriyle hitap ederken, Peygamber Efendimiz'e o şekilde kendi ismiyle hitap etmemiştir. Muhammed Aleyhisselam'a "Ya eyühen nebiyu, ya eyüher resul" şeklinde hitap ediyor. Onu "Resulüm, Habibim" gibi güzel sıfatlarla anıyor. İslam alimleri buyuruyorlar ki, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın ve meleklerin Resulullah'a salat ettikleri bildiriliyor, müminlerin de salavat getirmeleri emrediliyor. O ayeti kerimede zikredilen Allah'ın salatı rahmet etmesi, meleklerin salatları istiğfar etmeleri, müminlerin salatları ise dua etmeleri menasınadır. Bu emre uyarak salavat getirme nimetine kavuşmaya çalışmalıdır. Kur'an-ı Kerim'i okurken, Peygamber Efendimizin ismi geçince, hemen o mübarek ismi sevgiyle, saygıyla öpen Müslüman, çok nimete kavuşur. Peygamber Efendimizin birçok kıymetli ismi vardır. İmamı Kastalani'nin Mevahi-i bunlardan 400'e yakın isim zikredilmektedir. Onlardan bir kısmını inşallah yarın zikredelim. 28 Eylül 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Ramazan Ayvalı